Dün akşam bir taksici Uber'ciye saldırıyordu.
Taksiciler Uber aracını ablukaya aldı.
İstanbul'da bir Uber sürücüsü daha taksicilerin saldırısına uğradı.
Halk Uber istiyor.
Bunların sayısı da bir hayli fazla.
Uber konusu bizde bitmiştir.
Bizim literatürümüzde Uber diye bir şey yoktur.
Konuyu elbette biliyorsunuz. Fakat gelin size işin gerçeğini, iç yüzünü göstereyim.
Uber bizim Uber gibi o iyi ya.
Yeni yapacağım videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Taksicilik mesleği ülkemizde uzun yıllardır yapılmakta. Kimi zaman hızlıca bir yere yetiştirip size vakit kazandırırken, kimi zaman da taksi ile kolayca ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Kimi zaman da kısa mesafe ya da araç değişim saati geldi diyerek sizi götürmeyen taksiciler yüzünden işlerinizi hızlıca halledebiliyor, sevdiklerinize çabucak kavuşabiliyorsunuz.
Sen götürmek zorundasın. Polis gelecek.
Ya nasıl götürmek zorundayım ben seni ya?
Polis, polis gelecek.
Gitmiyorum oraya ben ya.
Ben kendi arabanı aldım, müşteriye böyle davranma hakkın yok senin. Polis gelecek.
Kurtuluş'a gitmek istiyorum, ben de gitmiyorum Kurtuluş'a.
Suç işliyorsun. Heh.
Nasıl ne abi?
Suç işliyorsun.
Arabaya bindim ne Kurtuluş dedi.
Suç işliyorsun.
Gitmiyorum ben dedim yani. Niye aldın o zaman Ya kardeşim bak saat iki benim değişim saatim var.
Suç işliyorsun. Suç işliyorsun.
Yakın yerlere almaz taksiciler. Yolcunun tipine göre seçen taksiciler de var. Ama Uber'de böyle bir şey yok. Uber yakın, uzun, kısa fark etmez. İstediğiniz yere güvenli bir şekilde, kaliteli bir hizmetle istediğiniz yere sizi ulaştırır.
Haklı oldukları yer var. Ama bunun tek sorumlusu bana göre devlet.
Bunlar her gün insanların mutlaka yaşadığı durumlar maalesef. Uber'in ortaya çıkma sebebi de zaten bu. Mağduriyeti en aza indirmek. Aramızda videoyu izleyen taksiciler ya da taksici yakınları olanlar olabilir. Fakat bu video tamamen objektif ve ülkemizdeki mevcut soruna yönelik hazırlanmıştır. Videodaki bazı kısımları izledikten sonra ankete katılabilirsiniz. Şimdi Uber ve çoğumuzun sarı taksi dediği iki ulaştırma aracını yan yana koyalım ve analiz ederek karşılaştıralım. Uber şoförü olabilmek için yirmi bir yaşından büyük, en az üç yıllık tecrübeli ehliyet sahibi, hastaneden sağlık raporu alan ve adli sicil kaydı temiz olan kişiler olmanız ve belirli bir süre eğitim almanız gerekmekte. Bunların yanında taksici olabilmek içinse bunlardan sadece birinin şartı aranıyor. Ehliyet sahibi olmak. Elbette istenilen şartlar taksi durağına göre değişebilir fakat bu önemli değil. Önemli olan her yerde aynı kriterlerin ve kalitenin olmaması.
İki ulaşım sektörünü karşılaştırdığımızda bunu insanlara hangisini tercih edersiniz diyerek sorsak şu anda yüzde doksan ve üzerinde Uber'in seçileceğini biliyoruz.
Ee, Uber.
Uber. Kesinlikle Uber.
Tabii ki Uber.
Uber. Uber. Şimdi adam e, taksi değil de Uber'i tercih ediyorsa ben taksicilerin yerinde olsam ilk suçu kendimde bulurum. Ben nerede hata yapıyorum da Uber'i tercih ediyorlar.
Fakat henüz kıyaslama bununla da bitmedi. Uber'de sistemin çalışma şekli şöyle. Uber isimli uygulamaya kayıt olduktan sonra evinizden hiç çıkmadan rotayı ve ödeyeceğiniz ücreti görerek bir Uber aracı çağırabilirsiniz. Ardından size en yakın az önce saydığım şartları sağlayan bir Uber sürücüsü yönlendirilir. Araç geldiğinde size bir uyarı gelir. Bu arada gelen şoförün ismini, aracın modelini de görebiliyorsunuz. Bunun haricinde yolculuğun bitiminde ulaşımı sağlayan şoförü yıldız vererek onaylayabiliyorsunuz. Kötü veya memnun olmadığınız bir durumla karşılaşırsanız eğer, o yolculuk sonrası düşük bir yıldız vererek şoförün daha az yolcuya hizmet etmesi sağlanıyor. Örneğin kırmızı ışıkta geçtiğini ya da kurallara uymadığını, belki de size kaba davrandığını gördünüz. bir iki yıldız verip onu Uber'e bir nevi şikayet etmiş oluyorsunuz. Diğer yolcular o düşük yıldızı uygulamada görmekte ve tercihini başka bir Uber şoföründen yana kullanabilmekte. Daha fazla düşük yıldız almaya devam ederse Uber tarafından iş yapması yasaklanabilmekte. İşte bu oylama sayesinde kaliteli bir hizmet almış oluyor yolcular. Elbette mükemmel değil fakat çok daha kaliteli. Bir kere böyle bir durumda dolandırılmanız söz konusu değil. Yolculuğunuz nispeten daha huzurlu ve saygılı geçmekte. Karşılaştırmamız bildiğiniz gibi taksiyleydi. Peki sarı takside bu durum nasıl? Bir taksi gibi uygulama kullanmayan, yani ülkemizdeki çoğunluk taksicilerde durum şöyle. Birincisi, gideceğiniz yeri bilseniz bile bahanelerle sizi uzun yoldan götürüp fazla bir ücret alabilir. Gideceğiniz yeri söylediğinizde olduğundan daha fazla ücret söyleyebilir. Başka memleketten ya da yabancı olduğunuzu anlarlarsa oğlunun sünnet düğününü sizden çıkarabilirler.
Çultan Ahmet. Çultan mı? Taksici de diyor ki o oğlanın nişanını yaptık bugün. Hadi.
Sarı taksinin ise tek olumlu yanı yoldan yolcu alabilmesi. Şimdi elbette birkaç çürük elma için elma sepetini çöpe atamayız. Ama ondan da önce bunun bir sisteminin olması lazım. Bir taksi de Türkiye'deki bir uygulama fakat isteyen katılıyor, isteyen katılmıyor bu uygulamaya. Çünkü bir taksi de Uber gibi her yolculuk sonrası ufak bir miktar komisyon almakta. Bu da çoğunun işine gelmiyor.
Taksiciler herhangi bir şey tarafından oylanmadığı için isterse yolcuyu dolandırabiliyor, kısa mesafe deyip götürmeyebiliyor veya şikayet edilse bile birkaç cezai işlem sonrası taksicilik yapmaya devam edebiliyor. Çoğu taksi sahibi sabıkalı işçi çalıştırabiliyor veya az da olsa kalp rahatsızlığı veya panik atağı olan şoförler trafikte rahatsızlanıp yolcuyu veya trafiktekileri riske atabiliyor. Uber'de ise bildiğiniz gibi sağlık raporu verilmesi zorunlu. Uber ne yapıyorsa şoför odaklı değil, yolcu odaklı yapıyor. Zaten bu yüzden dünyada milyarlarca insan Uber tercih etmekte. Elbette hepsi emekçi insanlar fakat hakkın neyse aldığında emekçi oluyorsun. Başka türlü dolandırıcılıktan başka bir şey değil her iki taraf içinde. Aslında Uber taksi şoförlerinin sorunu değil, plaka sahiplerinin istemediği bir durum. Uber'de plaka sahibi olmaya gerek duymadan şartlara uyan her kişi kendi aracıyla iş yapabiliyorken taksiciler trilyonluk plaka sahibi olmak şartıyla taksi çalıştırabilmekte. Uber'i sürekli övdüğümü düşünüyorsanız merak etmeyin, Uber'den reklam filan almadım. Sadece herkesin memnun olduğu bir uygulamanın yasaklanması ve ülkemizin her gün illaki yaşanan taksi sorunlarının neden çözülmediğini anlayamıyorum. Her yıl belli günlerde taksicilere operasyonlar yapılabiliyor. Tüm Türkiye'de geçerli, kaliteli yerli bir sistem yapılıp uygulanması zorunlu hale getirilse, ülkenin polisi de bu işlerle uğraşmak yerine daha faydalı işlerle uğraşsa, hem vatandaşın hiç sorunu olmasa hem de o kadar evrak işi, mahkeme işiyle uğraşılmasa çok daha güzel ve verimli olmaz mı? Bu ne kadar zor olabilir ki? Aslında dünyada bu tarz uygulamaları kullanan birçok ülke var. Mesela Orta Doğu'da bazı ülkelerde Careem isimli uygulama, Kore'de Kakao gibi uygulamalar faaliyette ve orada da bu işten şikayetçi olanlar sadece, tahmin edin, maalesef taksiciler. Ülkemizde maalesef mağdur olan yolcular dışında Uber şoförleri de var. Çünkü Uber için araç satın alan binlerce kişi bir anda Uber yasaklanınca yok sayılmaya başladılar.
Bugün saat on dört itibariyle Uber Türkiye'deki bütün X-Large faaliyetlerini durdurdu. Burada gördüğünüz beş bin kişi araçlarıyla, ailesiyle şu anda işsiz kaldı an itibariyle.
Valla yani bence hak ediyorlar. Yani sen gelip de yani benim ekmeğimden oynarsan ben de tabii ki yani ekmeğim için kavga ederim yani. Niye etmeyeyim ki yani?
Algı yaratılıyor. Taksiciler kötü imajı veriliyor. Bu haberlerin aslı astarı yok. altmış beş yıldır İstanbul'da taksiciler gereken hizmeti İstanbul halkına en iyi bir şekilde hizmet ediyorlar.
Algı yaratılıyor.
Umarım en kısa sürede yerli bir uygulama yapılır ve insanlar dolandırılma korkusu olmadan,
yetmiş liraya anlaştık. Dedim sana bugün çok çalarım diye.
doksan liralık yol için üç yüz kırk beş lira para aldı.
dövülme korkusu olmadan ve keyfe göre yolcu alan insanlar olmadan güven ve huzur içinde yolculuk yaparlar.
El attı almadım, bunları aldım ya.
Şaniye'nin camı mı?
Yol üzerinde bırakalım.
Ya yol üstünde olmaz. Abi gir abicim az gibi.
Giremem abi, arabaya vereceğim.
C F yirmi sekizi alalım. Polisin dayıcım.
İşte bu gördükleriniz her gün yaşadığımız bu ülkede yaşanmakta ve yeni bir sistem gelmezse yaşanmaya da devam edecek. Bu arada aklımda yeni bir seri var. Mesleklerin olumlu ve olumsuz yanlarını o mesleği yapan kişilere de danışacağımız videolar. Böylece hem meslekleri daha iyi tanıyabilirsiniz hem de şikayetleri olanların sesini duyurmak isteyenlerin sesi olmuş oluruz, kim bilir. İlk mesleği seçmek için bir anket açıyorum. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın. Ben Nygma. Görüşmek üzere.